Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arin ve Damla ile birlikte bugün resim yapacağız.
Biz bir şey aldık.
Evet, kağıtlarımız var, boyalarımız var. Resim yapacağız birlikte Arin.
Aa!
Kalemin mi düştü?
Hayır düşmedi.
Arin başladı bile resim çizmeye.
Bakın arkadaşlar öyle.
Bakalım. Ne kadar değişik şeyler çizmişsin.
Onu da
Bunlar ne Arin?
bak şey. Bak o sen, o ben.
<laughs> Evet. Damla abla da var yanımızda. Bir sürü boyamız var. Bakın şöyle gösterelim size. Birbirinden güzel renkleri var bu boyaların. Ne çizeceksin Damla?
Ben şimdi düşünüyorum. Birazdan çizmeye başlarım.
Hmm. Arin. Arin'in çizdiklerine bakar mısınız? Bak burada boyalarımız da var. Çok güzel renkleri var. Kullansana.
Tamam.
Hadi kullan bakalım.
Ben buldum.
Verelim dur. Ben sana vereyim bunları.
Koydum.
Al bak. Çok güzel kalemlerimiz var.
Onlar da Damla ablanın.
Bunlar burada kalabilirler mi?
Hayır bunlar Damla ablanın. Bunlar Damla ablanın.
Tamam. Bir tanesi sende kalsın, bir tanesi Damla ablada. Tamam mı?
O Damla'nın.
Birbirinden güzel renkleri var boyalarımızın ya.
Ben siyah aldım.
Siyah mı aldın?
Evet.
Göster tekrar bakalım bir.
Bakın.
Bakın Arin'de siyah bir boya var. Ne yapacaksın o siyah boyayla?
Bakın.
Bakalım.
Bakın.
Aa! Çok güzel yapıyorsun sen.
Arkadaşlar e, bak onlar çok güzel.
Evet, çok güzel renkleri var Arin onların.
Baksın.
Sen şimdi hangi rengi kullanıyorsun?
Siyah.
Siyah mı?
Evet.
Göster bakalım ne çiziyorsun?
Ben önce kat çizeceğim.
Ne çizeceksin?
Kat.
Kat mı?
Evet.
Vay, hadi çiz bakalım, sonra gösterelim arkadaşlarımıza, olur mu? Damla da başladı çizmeye.
Ben kalp çizeceğim.
Evet.
Ne çizeceksin Arin?
Bakın yanımızda bugün köpüşümüz de var, pembe pembe.
Neyi çizeceksin Arin?
Arin. Arin bak köpüşümüze. O da seninle birlikte boya yapmak istiyormuş.
Bu yeşil boya bir.
O da yapabilir mi?
Evet. Al.
Köpeğimizin rengi ne?
Pembe.
Pembe, evet.
Pink.
Pink, pembe. Evet bakın pembe de bir burnu var. Ne kadar tatlı bir şeysin sen öyle köpüş.
Bakın burada da bir tane kedimiz var.
Kedimize de bakalım.
Bakın kedimize.
Bakın ne kadar tatlı ve şirin bir kedi. Şöyle gösterelim. Buraya bastığımızda kedimiz ses çıkartıyor.
Ben çıkardım bile.
Sen de yap bakalım. Bas buraya.
Aa, kedimize bakar mısınız?
Resimler.
Kedi nasıl ses çıkartıyor Arin?
Hayır, silme silme silme.
Tam
Hayır. Silme Arin.
Abla, kedi annesini özledi.
annesini mi özlemiş kedi?
Evet.
Ay ne kadar tatlı bir kedi. Hem de pembiş. Pembiş bir kedi bu. Bakın. Miyav diyor.
Miau.
Ne kadar şirinsin sen tatlı kedi. Sen de burada kal bakalım.
Miau.
<laughs> Evet. Miyav diyor kedimiz.
Miau.
<laughs> Arin, şimdi hangi rengi kullanıyorsun bakalım?
Pink.
Pink yani pembe kullanıyor Arin.
O mor gibi gözüküyor biraz.
Vay canına. Evet, birazcık mor gibi görünüyor Damla.
Ya. Ya bu.
Ne kadar güzel resimler yapıyorsunuz siz öyle.
Ama kedicik bizimle yapsın. Ya bırak.
Evet.
Ay.
Bakın yeşil var, kırmızı var, sarı var.
Ya benimki kalemim nerede?
Bak senin kalemin burada.
Hayır.
Bak.
Bu.
Tamam, o mu?
Hı hı.
Hangisini istiyorsan alabilirsin.
Ah, istediğini al.
Evet.
İkisini de.
İkisini de mi aldın?
Tamam.
Evet, ablaya verdik birini. O da çiziyor değil mi? Bakın Damla ablanın resmini de gösterelim.
Ama dur, bunları kenara çekilecek.
Pembe bir kalp çizmiş Damla abla.
Ama ya kapa.
Kapağı nerede onun Arin?
Arin elimdeydi ben.
Aa, kalemimizin kapağı. Bulduk. Buraya saklanmış ya. Kapattın mı? Şimdi kutumuza koyalım. Şimdi hangi rengi kullanacaksın Arin? Arin, şimdi hangi rengi kullanacaksın bakalım?
Ben kırmızı kullanmak istiyorum.
Kul- kırmızı mı kullanmak istiyorsun?
Evet.
Peki buradan hangisi kırmızı?
Hmm.
Evet, doğru bildin. Aferin sana. Kırmızı bir çiçek çizmeye ne dersin?
Evet.
Sana yardımcı olayım mı? Yoksa kendin mi çizeceksin?
Evet.
Tamam, kendin çiz.
Bakın arkadaşlar.
Vay canına. Arin, kocaman bir şey çizdin sen buraya. Damla.
Kocaman çiçek çizdim.
Arin'in resmine bakar mısın?
Kocaman çiçek çizdim.
Ay çok güzel yapmış Arin.
Evet. Arin'e kocaman bir alkış yaptık biz. Kedi de seni alkışlıyor.
İşte.
Arin bak. Miyav diyerek seni alkışlıyor burada.
Arka, elleri nerede?
Elleri nerede kedimizin?
Ne?
Bak. Bak buradaki onun elleri. Buradaki de ayakları.
O arkada.
Evet.
Göster arkadaşlarına kedini.
Bakın arkadaşlar kedime.
Evet, çok mu seviyorsun sen onu?
Evet.
Ay çok tatlı bir kedi. Peki kedimizin rengi ne Arin?
Pembe pink.
Evet, pembe pink. Köpeğimizin rengi de pembe pink.
Ama
İkisinin rengi de pink. Bakın burada da bizim küçük bir kurbağamız vardı.
Evet. Evet, kurbağamızın rengi ne peki?
Bu da yeşil.
Yeşil.
ya ben söyleyeceğim.
Arin, kurbağa nasıl ses çıkartır?
Kalk kalk.
Vay canına, öyle mi çıkartıyor?
Bırak bırak.
Evet, doğru bildin.
Bırak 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 bırak.
<laughs> Damla, Arin bir kurbağa oldu.
Bırak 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 bırak.
<laughs> Arin, kurbağamızın rengi ne peki?
Yeşil. Bırak.
Yeşil, green, evet. Doğru bildin.
Bakın arkadaşlar bebeğe.
Evet, bebeklerimiz var burada.
Bak. O da bebek, o da bebek.
Üç tane bebek vardı Arin orada.
Buna bana abla taktı.
Evet, Damla abla taktı onları.
Bak bunu ben getirdi Damla abla.
Evet. Hadi resmimizi çizmeye devam edelim mi?
Evet.
Arin, bir tane kurbağa çizer misin bize?
Evet.
Çok güzel olmaz mı? Peki kurbağayı çizmek için hangi rengimizi kullanacağız?
Olur. Turuncu, orange.
Turuncu, orange. Tamam, sen onu kullanmak istiyorsan onu kullan.
Ben daha birinci resmimi yapıyorum. Yaptım, boyuyorum.
Aa, rengarenk bir şey olmuş.
Evet. O yüzden böyle şey yaptım. Rengarenk yapmak istedim.
Bakın arkadaşlar.
Bakalım. Ne kadar güzel çizdin sen öyle Arin.
Ama bu
Şimdi de ko-
Kağıt geldi ucuna, evet.
Şimdi de kocaman bir yıldızın içine küçücük bir kalp çizeceğim.
Aa, hadi yap bakalım, sonra gösterelim arkadaşlarımıza Damla. Arin ne yapıyor ya? Arin'inkine bakar mısın? Rengarenk bir şey çıkmış ortaya. Arin, ne kadar güzel yapmışsın sen öyle.
Bakın, bakın kurbağa.
Bakalım hangisi kurbağa?
Ama dur yeşil boyayacağım.
Ay, bunun kapağını kapat, tamam mı?
Tamam, kurbağamız yeşil, evet.
Kapağı nerede?
Evet, kapağı da orada takalım çünkü kurumaması lazım kalemlerimizin, değil mi?
Evet. Evet.
Bakın arkadaşlar yeşile.
Bakın. Evet. Şöyle gösterelim. Bakın, Arin yeşil boya kullanarak bir kurbağa yapmaya çalışıyor.
Ah, kapağı burada.
Ah!
Kapağını mı takıyorsun? Kapağını takmazsa kuruyabilir kalemlerimiz, değil mi Arin?
Evet.
Evet.
Arkalarını çok seviyorum abla.
Çok mu seviyorsun arkadaşlarını?
Evet.
Onlar da seni çok seviyorlar, biliyor musun?
Nereye okuyayım onu?
İstediğin yere koyabilirsin.
Kutumuzun içine koy. Üç tane var. Hangisini koymak istersen ona koy, tamam mı?
Mavi kullandım.
Mavi mi kullanacaksın?
Bakın.
Bakalım. Aa, ne kadar güzel bir mavi ya bu.
Lan ben kim alıyor?
İkiniz kullanın. Bir sürü yeşil var orada ya. Arin şimdi mavi kullanıyor. Arin bir tane bulut çizsene bize. Kocaman bir yuvarlak yaptın ya. Nasıl böyle güzel yapabiliyorsun Arin?
Arin çok güzel resimler çiziyor.
Bir,
Evet Damla, Arin çok güzel çiziyor.
bir tane de mavi çizeceğim.
Dur buna çizme. Sen kendininkine çiz.
Mavi çizeceğim.
Tamam çiz kendininkine.
Herkes kendi resmini yapsın, tamam mı Arin?
Arin hayır.
Ama Damla abla yaptı onları. Neden bozuyorsun?
Ben mavi çizeceğim.
Tamam bekle, şimdi Damla abla sana nasıl çizildiğini öğretsin. Sen kendinkini boya, tamam mı?
Yapma.
Arkadaşlar biz resimlerimizi değiştirdik. Arin Damla'nınkini almak istedi. Damla da Arin'e verdi. Damliş'e yeni bir kağıt verdik değil mi?
Evet.
Şimdi tekrardan çizecekler. Bakın Arin yıldızımızı boyuyor. Çok güzel boyuyorsun. Rengarenk bir yıldız olmuş. Hem de ortasında sarı bir kalp var. Bakın.
Damla çizdi.
Evet Damla çizdi, sonra sana verdi onu.
Hayır sen verdin.
Tamam ben verdim. Yani ikimiz verdik. Şimdi hangi rengi kullanacaksın? Hangisini kullanacaksın?
Bak kapağını.
Mavi kalemimizin kapağı açıldı ya. Tamam kapat. Evet aferin sana.
Aferin.
Hangi rengi kullanmak istiyorsun? Bu kutuyu senin yanına verelim mi? Burada kalsın kutumuz. Sen buradan al. Elindeki rengi bana söyler misin?
Ben kırmızıyım.
Evet.
Arkadaşlar ben de şimdi koskocaman bir tane şey bulut çizdim.
Bulut mu çizdin? Bakalım. Aa, çok güzel yapmışsın. Hem de kocaman bir bulut. Bakın Arin de kocaman bir yıldız çizdi. Arin, yıldızlar nerede yaşar?
Ebe.
Evet, onların da bir evi var. Peki evleri nerede?
O da.
Nerede?
O da.
Burada mı? <laughs> Ne kadar güzelmiş evleri.
Evet.
Hadi yıldızlara bir tane ev yapalım biz. Ne dersin?
Yaptım. Yaptım.
Yaptın mı? Aferin sana.
Aferin.
Peki bir tane de güneş çizelim mi yıldızımızın yanına?
Evet.
Hangi rengi kullanmamız lazım peki güneş için? Güneş çizmek için ama.
Siyah. Siyah.
Tamam sen siyah kullan.
Ama sen bana güneş çiz.
Güneş mi çizeyim sana?
Evet.
Tamam çizelim. Ama siyah kullanmamamız lazım. Sarı kullanalım mı? Güneşimiz sarı olsun. Ne dersin?
Hı? Evet.
Tamam hadi gel çizelim. Sarı boyamızı alalım buradan. Bak burada bunu kullanalım. Tamam mı?
Ya ama bu değil.
Hangisini kullanalım?
Hmm.
Bak burada var sarılarımız.
Hı, hı.
O fosforlu.
Evet tamam. Evet dur şunu.
Ucu bitiyor. Ucu bitik onun.
Bunu kullanalım mı? O kalemimiz pek kalmamış içinde.
Bye bye.
Ucu yakarın onu.
Hadi gel çizelim güneşimizi.
Bak arkadaşlar bakın abla öyle ya.
Tamam almıyorum.
Bak arkadaşlar bakın öyle ben çiziyorum.
Evet, Arin'le birlikte güneşimizi çizdik. Şimdi de içini boyuyor Arin. Ne kadar hızlı boyadın.
Bakın.
Çok güzel yaptın. Bakın kocaman bir güneş var. Burada bir tane yıldızımız var. Burada da bir kalp var. Şimdi ne çizeceksin Arin?
Abla ben yapamıyorum çiçek.
Çiçek yapamıyor musun?
Evet.
Yardımcı olabilir miyim sana?
Evet.
Tamam, hadi gel çizelim. Peki hangi rengi kullanalım çiçek çizerken?
Hmm, sarı.
Sen ver bana. Sarı çiçek mi yapalım? Bir tane daha seçelim renk.
Evet. Hmm.
Hangisini kullansak acaba ya? Hangisini kullanalım? <laughs> Kafasını sallıyor Damla Arin. Vay canına. Bir tane pink vermeye mi karar verdin? Tamam, bununla yapalım. Hadi gel bakalım. Ben yapayım, sen de boya, olur mu?
Allah.
Düştü mü?
Evet.
<laughs> Nasıl düşürdün?
Arin hadi gel bütün kalemlerimizi masaya dökelim.
Masaya mı dökeceksiniz kalemleri?
Evet.
Tamam, bunu da Arin alsın.
Bunları, bunları dökelim mi?
Onlar kalsın, yok onları dökmeyelim. Masamız kirlenmesin, tamam mı?
Dökelim.
Bakar mısınız? Bir sürü kalemimiz var burada.
Bunu da dökelim.
Çok güzeller. Hadi gel çiçeğimizi çizelim. Sonra da arkadaşlarımıza gösterelim.
Ye bak ya.
Arkadaşlar, Arin'le birlikte çiçek çizdik. Pembe bir çiçek hem de. İçini boyayacak mısın çiçeğimizin? Kapağı nerede onun? Acaba kapağı nerede ya kalemimizin?
Hangi kalem?
Mor. Kapağı kaybolmuş.
Bu, bu, bu bunun Arin.
Bulamıyoruz Damla. Belki burada bir yerdedir. Bakalım şöyle içine.
Bak burada.
Bak. Bulduk. Kalemlerin içine saklanmış. Hı, evet.
Seni gıcı gıcı kın.
Seni gidi gidi bulduk seni biz. <laughs> Buldun mu? Aferin sana. <laughs> Damla, Arin ne yapıyor görüyor musun?
Evet.
<laughs> Hadi çiçeğimizi boyayalım. Olur mu? Hangi rengi boyamak istersin? Damla abla da bak bulut çizmiş. Turuncu ve mavi boyuyorsun.
Bana verin.
Mavinin ucu bitmek üzereydi.
Aa!
Yoksa maviye boyayacaktım.
Oturamıyorum.
<laughs> Arin'i kurtarın. Arin düşecek şimdi.
Koy.
Kurtarın.
Koy.
Kurtardık Arin'i.
Al.
Kırma tamam mı Arin o kalemleri?
Onu başka okul açıldığında okula götüreceğim.
Hı.
Hayır ben götüreceğim.
İkiniz götüreceksiniz.
Tamam, sen götüreceksin.
Sen de okula gideceksin.
Damla çantalarımızı hazırlayalım.
Evet, sizin çantalarınız da var. Çantada hazırlayacağız okula giderken.
Benim çantam nerede?
Değil mi? Senin çantan evde şu anda.
Damla'nın çantası nerede?
Damla'nın çantası da evde.
Nerede?
Evet.
Nerede?
Nerede? <laughs> Siz okula giderken takın onu, tamam mı?
Bakın arkadaşlar.
Ben diyeceğim.
Bakın ikiniz çizdiniz. Ama öyle yapmamamız lazım. Bakın Arin'in çiçeğine. Arin hadi boyayalım. Arin ne kadar güzel çizmiş değil mi Damla?
Evet, anne çok güzel çizmiş.
Hangi rengi boyayacaksın?
Ah! Abla ben Damla ablayı çok seviyorum.
Damla ablayı çok mu seviyorsun?
Evet.
O da seni çok seviyor değil mi?
Evet.
Evet.
Bakın.
Bakın.
Şimdi de kocaman bir kalp çiziyor Damla.
Bakın. Bakın elime.
Arin'in elinde bir sürü boya kalemi var ya. Hangi renkler var orada? Hadi bize söyle bakalım.
Bilek var.
Evet.
Kahverengi var.
Kahverengi, siyah.
Bilek, yeşil, mor. Bak, mavi, mavi, yeşil,
Evet, aferin sana, saydın hepsini bize.
pink,
Pink yani pembe de var. Çok güzel yaptınız.
beyaz.
Evet, beyaz.
Kırma tamam mı uçlarını?
Kırmaz Arin onları.
Çünkü oraya al.
Ay düştü iki tane kalemimiz. Hemen alalım.
Arkadaşlar kırmayın bunları.
Boyaları kırmasınlar mı?
Evet.
Tamam, kırmayın tamam mı boyaları?
Evet.
Arkadaşlar ben güneş çizdim. Şimdi kalbimi çizdim ama şimdi kalbimi boyadıktan sonra güneşin içini sarıya boyayacağım.
Hmm. Hadi gel gel gidelim hemen.
Uuu, nasılsın bana?
İyiyim Arin.
Sen ne yaşıyorsun? Ben de iyiyim.
<laughs>
Kedi kedi nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Boyaları sen mi aldın?
Ben almadım.
Aldım.
Almadım, almadım.
Kız, yoksa kırdın mı?
Ben almadım. Kıymadım, kıymam da merak etmeyin.
Sen de boyayacaksın mı?
Ben de boyayacağım.
Ne kadar güzel konuştunuz.
Al.
Arin kediye boya veriyor. Hangi renk verdin kediye?
Yeşil.
Yeşil.
Yeşil en sevdiğim renk.
Boya bakalım.
Kedi, yeşil en sevdiğin renk mi senin?
Evet.
Arin sana yeşil boya verdi kediş.
Hadi yakala yakala.
Hadi kedi yakala boyayı. <laughs> Kaçırdı Arin senden.
Hadi.
Kedi al.
Ve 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 ve
<laughs> Kedi boyayı mı yedi?
boyayı yedi. Evet.
Yeme.
Yeme kedi boyayı. Boya yenmez.
Pis.
Evet pis.
Ama ben boya yemeyi çok seviyorum.
Bunda ama pis bu. Bunda korona var.
Korona mı var onda?
Evet.
Hayır! Kırma. Ay hayır kırma.
Onda korona var. Kedi yiyemezsin sen onu. Çok hasta olursun.
Hmm, bilmiyorum, bir daha yapmam.
Doktora gidip e, bak doktor da iğne yapar götüne.
Evet doktor iğne yapar.
Kedi, ben seni çok seviyorum.
Evet kedi Arin seni çok seviyor.
Benim kedim.
Evet kedi nasıl ses çıkartır? Evet doğru yaptın. Göster kediyi arkadaşlarına ver.
Hav hav.
<gasps> Hav hav mı?
Evet.
O hangi hayvan?
Köpek.
Köpek. Bakın kedimize. Miyav diyor.
Yavrum ben.
Arkadaşlar ben güneşin içinde sadece bir artı çizmek istedim.
Bakalım çok güzel. Aferin sana.
Arkadaşlar benim skuterim var. Bakın.
Bakın Arin'in skuterına.
Ben öyle sürüyorum.
Sen onu sürüyor musun?
Ben evimi gideceğim. Bunu evimde süreceğim.
Tamam gidince sürelim tamam mı?
Damla abla orada yapalım.
Tamam. Videomuzu bitirelim mi artık?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.